Merhaba arkadaşlar. Bugün iOS'tan nasıl ekran videosu çekileceğini göstereceğim. Şimdi M4 ilk önce şunu yapmanız gerekiyor. Apple Store'a giriyorsunuz.
Sen bana sordun ne pilav olduğunu.
Apple Store'a giriyorsunuz.
Ben bulgur değil bana.
Ben hemen satın alınanlardan var bende.
Pilav bulgur dedim.
Hemen göstereyim. Mitosis.
Banyodaki o şeyde burası tıkalı, onları açmak lazım.
Show TV Mobile Games Streaming yazın, Show yazınca çıkıyor zaten. Bunu indireceksiniz. Bunda ilk önce oturum açacaksınız. Oturum açtınız diyelim. Değil mi? Oturum açtıktan sonra Safari ya da Google'a giriyorsunuz. Ben Google'a gireceğim. Google ya da Safari'ye Show yazıyorsunuz. Show yazınca
Fazla. Bakayım ben. Ben kaşığını yiyeceğim.
şurada Download Show TV for iOS yazıyor.
Onu biraz daha durması lazım.
İyi ki böyle pilav yapmışsın Tülay.
Yani böyle diyor. İşte buna tıklıyorsunuz.
Niye lan?
Çok güzel pilav olmuş ha.
Açılıyor bu.
Öğrenmişsin bana. Sus lan duymuyor.
Onu
Şurada
İnsanlar duymuyor.
nasıl?
install var. Install'a basıyorsunuz.
Suyunu süzüyor musun, suda mı kalıyor Tülay? Şey işte.
Yok, suda kalıyordu.
Ben bassam belki olur.
Özelliği bunu 4-5 su yıkayacaksın.
Basıyorsunuz.
Ha, yıkayacaksın derken ben
Yıkayınca o nişastası gidince pilav güzel oluyor.
Belki olmuyordur da.
bir dakika.
Tamam diyorsunuz.
Yani mesela bir yıkadın, suyun içinde mi kalıyor yoksa öyle akıtıyor musun, gidiyor mu dakikanın içinde?
Yükle diyorsunuz. İptal ediyorsunuz. Yükle diyorsunuz.
Ha.
İlk önce bunu suyun içine koyuyorsun zaten oturuyor öyle.
Ve bu yüklenecek.
Sonra 4-5 su yıkıyor, nişastası gidiyor.
Dur.
Nişasta gidince birbirine yapışmıyor. Sırrı bu.
Yüklendiğinde
Anladın mı? Demek ki 4-5 su yıkamayın işte.
yüklendiğinde şöyle bir şey olacak.
İşte iç pilav yaptığında o bol su yıkayacaksın.
Böyle bir şey olacak ama ben şimdi videodayım diye gösteremiyorum. Öyle. Videodayım diye gösteremiyorum. Bu arada çıkınca yani oradan canlı yayın ayarı var. Sonra videolarınızı kaydettiğiniz yer var.
Şey olsaydı sana kısır yapardım yine.
Sonra da video çekme yeri var. Öyle. İşinize yaradıysa beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.